Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle on altı Mart itibariyle Merkür tekrar Balık burcuna geçiş yapıyor. Son bir haftadır falan Kova'daydı, geri geri gitmişti. Retrosu bitti. Kova'da kalmaya devam etti. Bitirdi. Şimdi tekrar Balık burcuna geçiş yaptı ve on bir Nisan'a kadar da bu burçta seyahat edecek arkadaşlar. Merkür neydi? Merkür ifade, konuşma, anlatma, karar verme mekanizması, yazma, çizme, iletişim, yazılı, sözlü, görsel her türlü iletişim araçları yine Merkür ile ifade edilmekte. Şimdi Merkür Balık'ta e, ve on bir Nisan'a kadar Balık burcunda seyahat edecek arkadaşlar. Şimdi bu dönem özellikle Balık burcunun hayal dünyası Merkür'le birleştiği zaman bu otomatik olarak aslında çok böyle zenginleşen hayal dünyasını, özellikle işi, yazarlık, işte metin yazarlığı ile ilgili e, yaratıcı ve e, iletişimi ve yaratıcılığın birleştiği bir iş yapıyor iseniz bu dönem size çok faydalı olacak demektir. Merkür'ün Balık burcundaki bu seyahati. Fakat diğer taraftan Merkür Balık burcunda, Balık çift vücutlu bir burç her şeyden önce. Ee, ve bu yüzden de aslında düşünceler sürekli dağılmaya, odaklanma sorunlarının ortaya çıkmasına da sebebiyet verebilir. Bu yüzden on bir Nisan'a kadar biraz daha hani dikkatli olmanızda, unutkanlıklar böyle çok söz konusu olabilir. Aldanmalar, iletişim hataları, e, yanlış anlamalar özellikle Balık burcundaki etkisiyle birlikte çok böyle söz konusu olabilir. Bu dönem özellikle yalancılığın ve dolandırıcılığın artabileceği bir zaman dilimi olabilir. Hali hazırda bir pandemi durumunda pandemi durumundayız koronavirüs yüzünden ve e, en son işte şey e, işte böyle kapılara kadar gelip de işte sizi test edeceğiz, sizi tarayacağız, ateşiniz var mı, şuyunuz var mı, buyunuz var mı diye eve gelen ondan sonra kişiler evleri soyuyormuş. E, bu Merkür Balık döneminde bu tarz hikayeler yine çoğalabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Tedbiri asla ve asla elden bırakmamanız gerekiyor. E, bu dönem içerisinde e, özellikle hani e, eğitim eğitim zaten yok. Hani e, daha doğrusu sınav yok e, bu dönem ama yine de hani olası bir sınavınız varsa hani böyle cevapları yazarken cevap kağıdınızda böyle kaydırmalar, etmeler vesaire yapmamaya özen göstermenizde fayda var arkadaşlar. Böyle bir şeylere imza atacaksanız da iyice okuyun. E, aklınıza kafanıza yatmayan maddeleriniz varsa o maddeleri tekrar masaya yatırıp konuşun ya da bir avukat aracılığıyla e, bu maddeleri yeniden bir gözden geçirmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Merkür balıktayken çünkü bazen Zihin o kadar dalgın, bulanık ve dağılmaya müsaittir ki e, detayları göremeyebiliriz. Ama o detaylar sonrasında bizim canımızı sıkabilir. Çok böyle detayda kalmak çok zordur Merkür Balık burcundayken. Bu yüzden de hesap hataları yapmaya da çok müsait bir zamandayızdır. Özellikle işte, e, işte ay sonunu kapatırken dikkat edin ya da böyle bir e, hesap kitap işleriniz ya da ödemeleriniz varsa, bir yerlere para gönderecekseniz özellikle birazcık daha ihtiyatlı ve dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Yanlış yerlere paranızı gönderirsiniz, işte mükerrer ödemeler yapabilirsiniz. Dalgınlığınıza gelir, işte başka bir tuşa bas, basarsınız, başka bir işlem yaparsınız. Hani bu tarz ondan sonra e, durumların olması çok söz konusu. Hani e, biraz daha dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var. Tabii ki Merkür aslında çok rasyoneldir, çok objektiftir, çok detaycıdır, e, çok hızlı çalışır, gırıl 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 çalışır, sürekli düşünmemize yardımcı olur. Fakat Balık burcunda rasyonel olan Merkür bu rasyonelliğini kaybediyor. Daha irrasyonel davranmaya başlıyor. Yani birazcık daha gerçeklerden kopuk bir düşünce sistemi söz konusu olabiliyor. E, Merkür Balık burcundayken bazen hayallere inanmak ya da gerçek olmayan şeylere inanmak söz konusu. E, beni endişe, e, endişeye sürükleyebilecek olan tek şey aslında bu dönem e, özellikle asparagas haberlerin ve yanlış haberlerin de çok hızlı yayılması söz konusu olabilir. Bu yüzden teyit etmediğiniz, kaynağına güvenmediğiniz hiçbir bilgiyi e, hem sosyal medya üzerinde hem de kendi hayatınızda çok da fazla paylaşmamanızı tavsiye ederim sizlere. Hele ki bu e, şimdiki gibi böyle hassas bir dönemden geçiyor iken özellikle. Ama tabii ki Merkür Balık e, süreci sezgilerimizi güçlendirecektir. E, yani bana çok oluyor özellikle bu aralar. Diyorum ki WhatsApp'ta birine mesela bir şey soracağım ama henüz ona WhatsApp'tan yazmıyorum. Çat diye o kişi bana yazı veriyor falan. Hani bu tarz böyle enteresan böyle e, de, denk gelmeler diyelim tırnak içerisinde e, söz konusu olabilir. Yine daha fazla rüya görebilirsiniz. Böyle rüya günlüğü tutabilirsiniz. Rüyalarınızı anlamlandırmaya çalışabilirsiniz. Rüyalarınızı yormaya çalışabilirsiniz. Bu Merkür Balık süreci içerisinde daha spiritüel ögeleri okumak, spiritüel makaleler, spiritüel yazıları okumak daha keyif verici gelebilir Merkür Balık sürecindeyken özellikle. Ee, zayıflara el uzatmak, şefkat göstermek, yardım etmek için güzel bir zamandır. Yine dans, müzik, sinema, yani sanatın herhangi bir e, dalında böyle bir şeyler çalışmak için güzel ki hele hele bu aralar biraz da böyle evlerimize kapanmışken özellikle gerçekten de böyle yaratıcı bir şeyler yapmak için e, belki de bir süredir yapmadığınız e, böyle ne derler ona? E, hızlı, hayatın hızlı akışından dolayı vakit ayıramadığınız yaratıcı çalışmalarınızı yapmak için de aslında e, uygun bir zaman. E, bir kriz zamanından geçiyoruz. Maksimum bu krizi kendinize faydaya çevirmelisiniz bence. E, bu dönem yoga, meditasyon yapabilirsiniz. Manevi tarafınızı sıkça besleyebilirsiniz. Terapilere gidebilirsiniz. Bilinçaltı uygulamaları, bilinçaltı ile ilgili ondan sonra bir şeyler yapabilirsiniz. Merkür Balık sürecinde on bir Nisan'a kadar arkadaşlar. Ee, bu sürecin bana özel, acaba bu Merkür Balık beni nasıl etkileyecek on bir Nisan'a kadar diye merak ediyorsanız eğer, sorum geldi nokta com'a istiyorsanız sorularınızı elbette ki iletebilirsiniz arkadaşlar. Ve videoyu bitirmeden önce ne yapıyoruz? Ellerimizi güzelce yıkıyoruz. O güzel foşur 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 böyle güzel güzel ellerimizi yıkıyoruz. Ee, ellerimizi sabunladığımız dönemde suyu kapatıyoruz. Unutmayın, su israfı yapmıyoruz. Ellerimizi durulayacağımız zaman tekrar suyu açıyoruz ve ellerimizi duruluyoruz. Minimum dışarı çıkıyoruz. Minimum kalabalıklarda olmaya çalışıyoruz. Hayat şartlarımız ne kadar izin verirse sosyal mesafemizi olabildiğince korumaya çalışıyoruz. İşlerimizi yapabildiğimiz kadar online platformlardan yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ee, ve hani dediğim gibi hani bu süreç içerisinde yapabileceğiniz tek şey aslında kişisel tedbir ve önleminizi almak. Ee, hani bir noktada artık bundan sonrası da artık bir tevekkül süreci başlayacaktır hepimiz için. Ama hani kendi kişisel tedbirlerimizi ne kadar alırsak e, o kadar iyi olur. Tabii ki bunda bir paranoya veya takıntıya da dönüştürmeden, hayatı zehretmeden yapmakta fayda var. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Çok öpüyorum ve çok da seviyorum hepinizi. Hoşça kalın arkadaşlar.